Herkese merhaba. Mutfağımda çalışmaya son sürat devam ediyorum. Bugün sizlere özellikle şöyle tavuk marinasyonu için bir püf noktası ve pratik bir yol göstermek istiyorum. Ben kajun baharatı aldım. Bunu büyük marketlerden de rahatlıkla alabilirsiniz. Kajun baharatını sıvı yağla karıştırdım. İçine de 2 diş sarımsak ekledim ve bu şekilde hazır. Şimdi ben şöyle parmak tavuk deniyor. Bakın şurasında bir beyazlığı var, bir damarı var. Bunu kolaylıkla çıkaracağınız bir yöntem göstermek istiyorum. Şöyle tutuyorsunuz. Bıçakla elinizin tutabileceğiniz yere kadar aldık. Ya da isterseniz şöyle bir peçeteyle de tutabilirsiniz. Eliniz kaymasın diye. Şu klasik bir yemek çatalı. Hemen şöyle ikisinin arasına geçiriyorsunuz. Bakın şu şekilde işte çıktı. Bakın bu kadar. Tekrar bir tane göstereyim. Yine parmak tavuk. Şurasında bir damarı var. Bakın bu şekilde. Yine parmağınızda şöyle tutuyorsunuz. Şöyle bıçakla hafif sıyırıyorsunuz. Çünkü bunu bıçakla kesmek gerçekten çok zor. Bayağı bir fire veriyorsunuz. Yine ben peçete alıyorum. Eliniz kaymasın diye. Çatalımı alıyorum. Şu ikisinin arasını sokuyorum ve bakın işte bu kadar. Kolay mı? Hadi siz de yapın. Çok kolay. Daha sonra marinasyonun içine alıyorum. Peki şunlar hazır bambu çubukları. Ben bambu çubuklarımı bildiğiniz soğuk suyun içine alıyorum. Arkalı önlü güzel ortalama bir 10 dakika marinasyonum ve tavuklarım hazır oluncaya kadar. Bakın şöyle suları süzülüyor. Islak ıslak. Neden koyuyorum bunu? İçerisinde bunları şöyle küçük küçük kıymıklar çıkıyor. O kıymıklar elimize batmasın ya da yerken bize sıkıntı yaratmasın diye. Tavuğumu marinasyonu aldım tavuğumu. Şöyle ben buna dikiş diyorum. Şöyle kolaylıkla. Ama isterseniz daha küçük parçalara da bölüp yapabilirsiniz. Bakın hazır şekilde. Daha sonra isterseniz una nişasta karışımının ikisini karıştırabilirsiniz. Yumurtaya batırabilirsiniz. Daha sonra da kızgın yağda da kızartabilirsiniz. Ya da canınız mangalda yapmak istiyorsa o zaman mangala atın. Afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum.